Merhaba sevgili takipçilerimiz. Uzun bir e, tatil döneminden sonra tekrardan yeni yayın döneminden beraberiz. E, bugün size tekrardan Ü V F konusuyla alakalı e, bilgi vermek istiyorum. Bugünkü konumuz e, önemli. Özellikle dikkatli dinlemenizi e, tavsiye ederim. E, V I A ile alakalı, V I A'da W G A maaşı alan e, insanları ilgilendiren bir konuya değineceğim. Nedir bu? E, bildiğiniz gibi W G A e, maaşı e, belirli bir kısmını devlet ödüyor, ben ödüyorum diyor Ü V F, öbür kısmını çalışabilerek kazanabilirsin diyor. W G A'da olan insanlar, bunun e, örneklerini yaşadığımız için anlatıyorum. E, eskiden çalıştığı iş yerinde kırk saat, haftalık kırk saat kontrat sahibi olan insanlar W G A uitkering'e gidiyorlar. Atıyorum, yani bir örnek vermem gerekiyor. yüzde elli e, iş göremez raporu var. Dolayısıyla öbür yüzde ellisini gidip çalışabilirsin diye e, o anlama geliyor bu rapor. Vatandaş ne yapıyor? Eski işverenle konuşuyor, diyor ki ben eski işimi yapmaya devam edeyim ama e, kırk saat değil de yirmi saat çalışayım. Ve böyle insanlar çalışmaya başlıyorlar. Aradan bir ay geçer, iki ay geçer, belki bir yıl geçer. İşverenle işçi oturur, der ki ya zaten eski kontrakt yüzde şey kırk saat üzerinden verilmişti diyor. Günde sekiz saat. Biz diyor zaten artık günde dört saat, haftada yirmi saat çalışıyorsun, gel bunu diyor. Buna göre bir kontrat yapalım, çalışmaya devam et. Kontratımızı e, değiştirelim veya yenileyelim. İşveren işçi de diyor ki tamam yapalım. Burada e, hemen yapalım demeyeceksiniz. En önemli konu bu. Eğer ki o kontrakt yenilenirse, yani kırk saat üzerinden kontrakt yirmi saate düşerse, bu sefer Ü V F ne diyor? Diyor ki sen diyor kırk saatlik kontrakta diyor feshettin diyor. Yeni imzalamış olduğun kontrakt, yani yirmi saat üzerinden haftalık kontrakt diyor, bu yeni bir iş sözleşmesi. Yeni bir iş sözleşmesi olduğu için diyor önceki düşer. Dolayısıyla sen hastaysan diyor tekrardan sıfırdan başlayacaksın. Yani hastalığa Ziektewet'e gireceksin. Ziektewet'te yüz dört hafta kalacaksın. O yüz dört haftanın sonunda tekrardan V I A hakkına başvuru, V I A'ya başvuru yapma hakkınız doğuyor. Yani başvuru yapıyorsunuz, tekrardan Ü V F doktoru sizi çağırıyor. V I A hakkınız var mı yok mu ona bakıyor. Dolayısıyla kontraktınızda herhangi bir değişiklik yapmamanız çok önemli. kırk saatte yirmi saat çalışıyorum fark etmiyor. En ufak bir değişiklik işverenle yapılan bir sözleşme Ü V F taraf, Ü V F tarafından yeni bir iş sözleşmesi olarak görülüyor. W G'ye maaşı bitiriyorlar, sıfırdan başlıyorsunuz. Buna dikkat edin. Bir başka e, konuyla karşınıza çıkacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.